Arkadaşlar, Yağmur'a sürpriz havuzu hazırladım. İçinde çok sürpriz oyuncaklar var. Şimdi Yağmur gelip içinden bütün oyuncakları bulup açacak. Hadi başlayalım. Yağmur'a sürprizimizi gösterelim. Gel.
Hocam mı?
Yeşil balon.
Merhaba bayan.
Evet. <laughs> Evet, başka ne var, neler varmış? Kırmızı balonumuz.
Dedi.
Ne kaldı?
Pembe bayanımı.
Evet.
Aa, bunu gördüm.
Ne varmış orada bakayım? Başka neler çıkacak bak bakalım. Al onu kenara koyalım.
Kapı var.
O da neymiş bakayım? Hii, çok güzel araba.
Kaptım. Kaptım ben.
Şöyle bir karıştıralım. Şöyle şöyle şöyle. Aa, neler çıktı?
Karıştırma. Karıştırma anne. Şekerimi.
Şekerleme çıktı.
<laughs> İçinden bu çıktı.
Sürpriz yumurtamız çıktı.
Kabiret.
Başka?
Bu çıktı.
Sürpriz yumurta. Başka ne çıkacak acaba?
Şu bir.
Bak bakalım, karıştır bakalım başka ne var? Şöyle bir karıştır bakalım başka ne çıkacak?
Şu var. Şu var.
O neymiş?
Top.
Toybox çıktı ve bir tane Kinder sürpriz yumurta.
Burada hepsini. Yok.
Başka bir şey kalmamış mı?
Bu kalmış.
Hop, içi boş. Bitti o zaman havuzumuzda işimiz.
Bitti evet. Şunu yaşa bu bence.
Hadi açmaya başlayalım mı?
Kaçtım.
Ben sana yardım edeyim mi? Peki aç o zaman kendi.
Tamir et. Fark ettim.
Beğendin mi arabalarını?
Beğendim.
Çok güzeller.
Hadi şimdi buna. Açamıyorum ben bunu. Aa, bir şey var. Bir şey gördüm. Şey mi?
Hı hı.
Ne satayım?
Ben çok merak ediyorum içinde ne var Yağmur.
Bilmiyorum, ben de merak ediyorum. Açamıyoruz. Orada bir şey çıkmış.
Ne çıkmış?
Önce. Ay. Ay. Bir gezik bu, bu çıkmış.
Tekerlekli bir şey bu. Hadi birleştirelim.
Beşte. Hadi.
İşte çıkan oyuncağımız arkadaşlar.
Şimdi bunu.
Aç bakalım.
Buradan bunu. Hmm. Aa! Bakayım.
Ne çıktı?
Araba şeyi.
Bakalım hemen birleştirelim.
Araba bir bir araba.
Çok tatlıymış. Bebek Formula bir arabası. Koyalım arabalarımızın yanına.
Bak bu.
Wow, hepsi çok güzel.
Bak bu. Bak bunlar annesi.
Evet bak bu kamyonet mesela bu bebek arabayı taşıyabilir, gördün mü?
Diyor bak. Kaşımı sığdı.
Evet, Yağmur sürprizlerini açmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakalım sürpriz yumurtamızın içinden ne çıkacak?
Anne boya. Anne ben bunu açamıyorum.
Hı. Açamadın mı? Ver bana.
Sana yapamıyorum. Aha.
Tamam, yiyebilirsin istersen. Ya da sonra da yiyebilirsin.
Açayım.
Ben de bunu açayım o zaman. Bakalım içinden ne çıkacak. Vay!
Aç.
Ne güzel bir şey çıktı.
Aç.
Hemen birleştirelim.
Açmış aç.
Ağaç mı?
Hı hı. Ne benziyormuş bakayım.
Oyuncağımız, sürpriz yumurtamızdan çıkan oyuncak.
Şimdi
Hı.
ne çıktı?
Bu var, içinde bir şey var. Merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun?
Bak bir şey çıkmış.
Bakalım, araba gibi bir şey çıktı herhalde. Dur bakalım.
Hı hı.
Hemen bakalım içinde ne varmış. Hemen bakalım.
Hı?
Bu bir gergedan.
Hı hı.
Bu bir gergedan.
Sana çatıya gitmek.
Hı? Çikolata hepsinde var zaten. Ben oyuncaklarını merak ediyorum daha çok.
Ben bunu merak ediyorum. Açalım hadi. İçi içi.
Güzel bir şey çıktı. Deniz atı çıktı.
Onarım. Seni saçı çıktım.
Çok güzel bir deniz atı.
Eyvah. Pika pika avakapayı avakapayı.
İşte.
Pika. Pika pika ben.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Oyuncaklarımız, sürpriz oyuncaklarımız bunlar. Bunlar Yağmur'un yeni arabaları. Hepsi birbirinden çok güzel.
Araban nerede mi? O benim araban kapıyı siyah.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.